Herkese selam, ben Numa. Bugün Roblox'ta bana yapılan oyunlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hiç uzatmadan hızlıca arama yerine Numacher yazarak başlayalım. Açık konuşmak gerekirse çok fazla bakmadım. Umarım güzel bir şeyler bulabiliriz, bakalım neler bulacağız. Ve evet, yükleniyor oyunlarımız. Geldi. Aha geldi, evet. Şimdi hızlı şöyle gözüme kestirdiklerimize bakacağız abi yine mantık olarak. Ve dur. Aa, Numacher Story adında bir oyun var. Güzele benziyor. Tamam, bunu bir sıraya koyalım o zaman. Baya güzel bir kapak fotoğrafı yapmış arkadaşımız. Cidden hoş duruyor. Backrooms Numacher Kaçış adında bir oyunumuz var ve baya garip duruyor. Buna da bir bakalım. Çok fazla toolbox gibi duruyor ama dur bakalım. Görünce anlarız artık, yapacak bir şey yok. Ve Numacher Clicker adında başka bir oyunumuz var. Sanırsam bir simülatör oyunu. Buna da bakalım. Eğer bu oyunlar çok kısa sürerse de bir tane daha oyun seçeriz buradan en kötü. O zaman şimdi ilk oyunumuzdan hızlıca başlayalım. Numacher Story adında ve Dark Kerem adlı arkadaşımız yapmış. Aa dur. Bu arkadaşımız sanki bir tane de oyun yapmıştı değil mi? Aynen. Ben bu arkadaşımın ismini hatırlıyorum. Şöyle baktığımız zaman toplam dört tane başarım var. Bitirdin, hoş geldin. Muz ve gizli muz adında. Mağazasında herhangi bir şey yokmuş. O zaman hızlıca bir girelim bakalım. Baya güzel bir şeyler yapmış gibi. Kendisini geliştirmiş galiba arkadaşımız. Ve aha da oyunumuza girdik. Burada bir ben varım. Kocamanım ama o kadar büyüğüm ki. <laughs> Yapımcılar Panda Selim, Dark Elim, Dedimencik ve Kalpat diye bir arkadaşımızmış. Bunları ben hatırladım abi. Bunlar sanırsam bir de troll yapmışlardı bana da. Oo dur, bildiğin hikaye oyunu. Umarım tek başıma oynayabiliyorumdur, yoksa hiçbir anlamı olmayacak yani, bilmiyorum. <laughs> Dur bakalım, tek başıma gidiyorum abi. Oo cidden hikaye oyunu mu yapmışlar be? Vay arkadaş, vallahi helal olsun. Dur bakayım. Şu an bir şeyler olacak. Ekran siyah. Hikaye bu kadar. Siyah ekran. Öldüm, bitti. <laughs> Ve evet, şu an oynatıyor bölüm bir. Aa, arabamız çarpmış. Ana. Arabamız kaza yapmış gibi gözüküyor. Bu gece bende kalın. Aa ne kadar misafirperverim ya Allah'ım. <laughs> Arabam mı varmış? Keşke gerçekte de olsa. Sadece oyunda var. Şimdi evimize girdik. Tamam o zaman biz dışı... Arkadaş kendi kendime konuşuyormuş gibi oldum. Hem kendim konuşuyorum. Karşı tarafta kendim olunca bir garip oldu. <laughs> Dışarıyı gezelim diyor. Dışarıyı mı gezmemiz lazım? Aa bak burada bir şey buldum. Şşt Macar ne saklıyorsun bizden? Takipçilerinden ne saklıyorsun? Hain muz. Bu ne? O bayağı uzun bir haritaya benziyormuş ha. Burada bir muz var. Ana. Bu ne be böyle? Başarım mı acaba bu? <laughs> Şu bir evin üst katlarına falan çıkalım. Burada o zibilyon tane yatak var abi. <laughs> Akşam olmaya başladı. Bence eve gelin diyor. Aa arkadaş burada bir şey değil mi? Bayağı hikaye oyunu yapmışlar ha. Dur bakalım. Ne kadar uzun sürecek bir hikaye bilmiyorum. Eve gelin diyor. Geldim. Ne yapıyorsun? Tipe bak. <laughs> Tamam geliyoruz. Geldim bile. Arkadaşım lütfen çoğul eki kullanma. Tek kişi ben. Tamam geliyoruz. Geliyor, geliyorum diyeceksin. Evet doğru. Türkçeyi tuttum. <laughs> Akşam yemeği yapamadım. Kusura bakmayın diyor. <laughs> Benim yapabildiğim maksimum yemek zaten tost ya. Bir de patlamış mısır yapabiliyorum. O, o, ama çok güzel yaparım bak ha. Yalan yok şu. <laughs> Ve yarın şehire gideriz diyor. Tek sorun şu an anladığım kadarıyla biraz yavaş konuşuruz abi. Ben gerçek hayatta bayağı hızlı konuşuyorum. Tam tersini yapmış arkadaş. Herkes hatta şikayet eder abi çok hızlı konuşuyorsun diye. Aa, tamam iyi geceler diyor. Yani sabah sabah uyuyoruz. Tamam olur hadi. <laughs> Oturarak uyuyoruz abi bak. Ve nedense abi bayağıdır bekliyorum. Neredeyse bir iki dakikadır falan bekliyorum ama yazılar değişmiyor gördüğünüz gibi. Yani böyle kaldık galiba ya. Ya çok üzüldüm valla. Lütfen ilerle bir şekilde bilmem ama gitmiyor maalesef. Normalde daha devam etmek isteyecektim ama anlaşılan oyunda birkaç tane sorun var. O zaman şöyle yapalım abi. İlla ki zaten oyunu yapımcıları beni izliyordur. Beni gelin Discord'da bulun. Eğer oyunu düzeltirseniz böyle her şey takır takır çalışırsa bambaşka bir videoda sadece bu oyunu oynayabilirim. Çünkü bayağı da uzun bir oyuna benziyor. Baksanıza yani şehir mehir var şurada falan.
Eğer cidden güzel bir şey yaparsanız direkt bambaşka bir videoda bu oyunu oynayalım. Şu an maalesef birkaç tane sıkıntı var çünkü. Çözemezseniz de sağlık olsun artık. Biz en iyisi şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Ben şimdiden bu oyuna on üzerinden on veriyorum. Bayağı cidden farklı bir mantık. Zor bir mantık ama yani çalışmasa da yine bir şeyler yapmışlar ya. Uğraşmışlar. Buraya kadar gelebildik en azından. Şimdi o zaman hızlıca ikinci oyunumuza geçelim. Normalde ikinci oyunumuz bu oyun olacaktı ama ben az önce bunu denedim. Hatta videosunu çektim ama maalesef oyun çalışmıyor. Bu yani direkt çalışmıyor. O yüzden direkt üçüncü oyuna geçeceğiz ve büyük ihtimal yeni bir tane daha oyun bulmamız lazım. Numacher Clicker adında bir oyun. beş yüz bin, iki bin, üç bin, dört bin diye başarımları var mağazada. Garip garip bir milyona başarım. <laughs> Garip bir şeyler varmış gerçekten. Şimdi dur bakalım oyuna girelim. Bu sanki birazcık simülatör oyununa benziyor. Bu arada Twitter kod Numacher yazıyor abi. Şu an ikinci oyunu saymazsak zaten siz ikinci oyunu görmediniz ama o bu oyun bir şeyler var ha, dur. Elmas Stüdyo yazıyor ve abi böyle yüklenme ekranı falan var. Vallahi dur, helal olsun. Güzel bir şey benziyor sanki. Aha bu ne? Aman <laughs> nereye geldik? Tıklama şeyi var abi burada. Tıkladıkça sol üstte gördüğünüz gibi şeyimiz artıyor. Twitter kodan Numacher yazmamızı istemişti. Redeem. Numacher büyük mü acaba? Dur bakayım. Numacher büyük. Yok. Numacher. Numacher ya. Acaba Numancer falan mı yazdı ya? Çok yazıyorlar böyle, biliyor musunuz? <laughs> Ve yok. He, ilk harfi büyük sonra normalmiş. Böyle mi? Aynen. Birazcık bize o üç yüz tane bize şey ver, tamam. Çantamızda clicker pack diye bir şey var ama kullanılmıyormuş. Şöyle birazcık tıklayalım bakalım abi. Burada taç falan var garip garip. Burada evler var abi. Oo garip. <laughs> Mağaza mı var? Dur şurada mağaza var sanki ha. Bunları falan bir şey yapamıyoruz galiba. Bunlar sadece görüntü. Ama mağazadan Mega Clicker adına bir şey alabiliyormuşuz. elli box'muş. Hadi verelim ya. elli box'la ne olacak abi? Aldığım zaman umarım işe yarar. Yani umarım. Ve evet. <laughs> Kazıkladı bizi. <laughs> Ayıp ettik kardeşim. <laughs> Ama ben üzüldüm şimdi. Böyle böyle tıklıyoruz, tamam abi. Bir beş yüz para yapalım o zaman. Acaba dur şu köşelerden falan geçiliyor mudur ya? <laughs> Oraları kapatmışlar. Yani kapatmışlar. O kadar değil abi. <laughs> Ve tamamdır. A- açabiliyoruz artık burayı. Aç açalım abi. Abi. Abi açalım abi. Aa dur, buton geldi az önce. Sanki doğru yere mi tıklamamız lazım? Ay tamam, tıkladım. <laughs> Birazcık yanlış yerlere tıklıyoruz ama sorun yok. Şimdi butonumuz değişti ve beşer beşer kazanıyoruz. Aa vay bak değiştirdi. Artık daha çok kazanıyoruz yeni bölge açtığımız için. Vay arkadaş. <laughs> Burada bölgeler falan yani güzel olmuş. Büyük ihtimal bunların hepsi tabii ki yine toolbox'tır ama dur bakalım ya, yine kötü değil yani. Çalışıyor. <laughs> Çoğunuz zaten biliyorsunuz bu oyunları, yani eğlencesini yapıyorsunuz. O yüzden çok fazla uğraşmanızı ben de gerek duymuyorum yani. Kafanıza göre takılın. Ve ikinci bölge geçtik. Artık hala beşer beşer kazanıyoruz. Bir şey değişmedi burada. Ve iki bin paramız oldu. Hemen şimdi yeni bölge için. Aa, sular altı bölgesi. Bu ne böyle, ne garip bir su mantığıymış burası. Ve artık kaçar kaçar kazanıyoruz. Matematik seksen üç, doksan yedişer yetişer. Ve üç K para istiyor şimdi. Ve bayağı gidiyormuş usta. <laughs> Hocam sen ne yaptın? <laughs> Ya böyle gidiyor anlaşılan. Büyük ihtimal son tarafta da bir şey yok. Sadece daha da fazla fiyatları artıyor. Çanta vesaire zaten büyük ihtimalle hiç çalışmıyordur. Sadece öyle şimdilik koymuştur. Yine güzel olmuş. En azından farklı bir mantık. Çünkü çok fazla kişi abi maalesef troll lobby yapabiliyor. Çünkü en basit yapılabilecek oyunlardan biri de bu. O yüzden mesela ben de o oyunu yapmıştım. O yüzden benim bu oyuna puanım yedi olsun ya. yedi güzeldir. Yani bazı mantıklar çalışıyor. Mesela yeni bölge geçtik, artık daha fazla para kazanıyoruz mesela. Bunların çalışması oldukça güzel şeyler. O zaman şimdi bir tane daha oyun bulup hemen ona da girelim. Umarım bu sefer güzel bir şeyler, çalışan bir şeyler bulabilirim.
<laughs> Numacher Kart Ride adında bir oyun buldum son olarak da. Bir tane daha oyun denedim ama o maalesef o da çalışmamış. Çok fazla böyle çalışmayan oyunlar var. Hepsini ben videoda direkt birlikte denediğimiz için de maalesef bunları önceden kararlaştıramıyoruz. Hep birlikte tepki verebiliyoruz ama yani maalesef böyle çok fazla olmayan çalışmayan oyun olabiliyor. O oyunda birkaç tane Game Pass varmış. Yaramaz Pro yirmi yedi yetmiş dokuz adlı arkadaşımız yapmış. Bakalım nasıl bir oyunmuş, hızlıca girelim. Sonunda girebildiğim bir oyun. Yes be. Aa, burada arkadaşımız var sanırım. Bak. <laughs> Şimdi abi tıkladığım zaman aynen buna binebiliyoruz. Şuradan da hareket mi ettiriyoruz aynen. Hemen şöyle bir gidelim. Bu oyunlar Roblox... Allah. <laughs> Bu oyunlar biliyorsunuz bayağı Roblox'ta böyle popüler. Böyle oyunlar bayağı var işte. İşte ne bileyim tren vagonlarına binip gittiğiniz oyunlar ama bakalım arkadaşımız nasıl yapmış. Tıkladığım zaman tamam bu güzelce çalışıyor abi. Zaten bunların hepsi toolbox yani şimdi yalan konuşmana gerek yok. Şimdi yavaş yavaş gidelim ya. Bunlarda birazcık önemli olan yavaş gitmeniz, yoksa abi aşağı düşüyorsunuz. Çok böyle köşelerde sıkıntı yaratıyor. Abi şöyle ufak bir tepecik, tamam abi güzel devam ediyoruz. Nereye gideceğiz bakalım, çok merak ediyorum. Hop buradan da döndük. Amanin amanin amanin. <laughs> Tamam güzel güzel güzel. Tamam buradan da döndük. Buradan sonra birazcık hızlandıralım abi kendimizi. Bas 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 bas. Hop kimlere geldik? Allah. Hay. Ters dön. Ters dön. Ay arkadaş ya. <laughs> Son anda ters döndük. Bir daha deneyeceğim. Son bir kez daha abi. Burada arkadaşa tıkladığım zaman yazı çıkmış. Hey maymunlar numaçları kaçırdı ne duruyor, duruyorsun? Git de kurtar. <laughs> Git de ne ya bu, ben mi yanlış okuyorum? Git de. Git bilmiyorum neyse. Çok fazla Türkçe mi değil, o yüzden hiç laf atmayacağım. <laughs> Hemen numaçları kurtarmaya gidelim. Gel buraya numaçlar. Nereye gidiyorsun? Allah yavaş yavaş yavaş. Ha, tamam güzel. Ya çok hızlı gittik. Tamam abi birazcık hızlanalım. Sonra yavaşlayalım, köşeye geldik. Koş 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 koş. Numaçları mu may muzlar maymunları bir şey bir şeyler kaçırmış. Bir şeyler olmuş orada. Hemen iş yerine gitmemiz, ya olay yerine gitmemiz lazım. Ben <laughs> Türkçe her şeyi kayboldu bende ya. Geldim kardeşim. Sana kim ne yapıyor? Aa, kılıcımı aldım. Taka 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 taka. Taka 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 taka. Taka kendimi de kestim. <laughs> Birazcık gaza geldim ve kendimi de öldürdüm abi. Böyle garip bir oyunmuş. Bu oyun da güzelmiş ama çok fazla uğraştı tabii ki de söylenemez. O yüzden puanım dört olsun. Ve bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bu videoda hem çok güzel oyunlarla karşılaştık hem de böyle maalesef çalışmayan oyunlarla karşılaştık ama bence güzel oyunlar cidden bayağı iyiydi. Hele o story oyunu başının da olması bile bayağı iyiydi bence. Hatta sanırsam şu ana kadar oynadığımız en güzel oyunlar bu videodaydı. Dediğim gibi eğer o story oyununa güzel bir şekilde düzeltirlerse direkt bambaşka bir video olarak çekmeyi planlıyorum. Eğer siz de bu tarz videonun devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.